Çizimi tamamlanan projemizde arkadaşlar son aşamada projeyi yükseltmek ve kat e, kontrol raporunu almak. Bunun için arkadaşlar yine Citymax uygulamasından kat işlemleri, kat kontrol diyorum. Buradaki değerler yüzde on olacak. Zaten otomatik geliyor. Bunlara değiştirmeyeceğiz. Başlat diyorum arkadaşlar. Kat kontrol işlemi tamamlandı diyor. Çizdiğimiz klasörün altına zaten hemen e, bir log dosyası açıyor. T X T dosyası, bir not defteri. Bunun içine geliyorum arkadaşlar. İşte bize bilgiler veriyor. İşte kat plan sınırı kontrol diyor. dört tane kat plan sınırı buldu diyor. Zemin, kat bir, kat iki ve çatı katı olmak üzere. Birinci katı kontrol ediyor. Diyor ki zemin bir, sen yirmiye üç yüz yetmiş yazdın. üç tane bağımsız bölüm var ve ya da ortak alan. Yani toplam bağımsız bölüm ve ortak alan sayısı üç diyor. Bağımsız bölüm birde diyor brüt ve net metrekareleri yazmamışsın diyor. Ben bulamıyorum diyor. Zaten olmadığı için yazmadık. Dükkan için söylüyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde brüt ve netler yok diyor. Ee, oda adı, e, salon, banyo, tuvalet. Bunu bağımsız bölüm iki için tek tek hepsi için bir şey yazıyor. Yani bunun altında herhangi bir hata olmadığı için odada, salonda, banyoda, tuvalette bir hata görmüyor. Tuvalette hatayı görüyor. Metrekare yok diyor tuvaletin altındaki hemen uyarıda. Metrekaresi yok diyor. Holün altında yine e, oda penceresi bulunamadı diyor. Holün e, zaten bir yere açılan bir penceresi olmadığı için pencere çizmemiştik. O hatayı da vermesi normal. Aynı hatalar burada da var. E, holde yine pencere bulunamadı. Burada genelde arkadaşların yaptığı en büyük hata ya pencere eksik ya kapı eksik. Mesela odanın altında yazsaydı oda kapısı bulunamadı diye. Yani odanın kapısını unuttuğunu bilecektiniz. Dördüncü kat çatı katı, onun için genelde bir bilgi yazmıyor. Bu şekilde baktığımızda hani bir kaba bir yani bir hatamız yok. Kaba değil, hatamız yok gözüküyor bununla, bununla ilgili. Daha sonra arkadaşlar kat kontrol değil, bu kez kat yükseltme yapıyorum. Başlat diyorum. Bu şimdi arkadaşlar katları tek tek yükseltti. Bunu nereden görebilirsiniz? Ee, burada yine basılı tuttum. Open Toolbox var. Şuradan üç boyutlu inceleyebilirsiniz. Bu katları tek tek yükseltti önce. Daha sonra da bunları birleştireceğim şimdi. Şununla tekrar Top View ile tekrar iki boyuta düşebilirsiniz. üç boyuttayken e, bakmanız ya da çizim yapmanız yanlış olur. iki boyutta bakacağız. E, tekrar kat yükselttik. Kat birleştirdik. Bu kez katları üst üste koydu. E, şu defaultları kapatıyorum. Alttaki tifler bir kapansın. Net göreyim. Tekrar bunu aldım. üç boyutlu tekrar bakıyorum. Bizim aslında çizdiğimiz e, Bina bu şekilde bir binaymış. Yani bizim çizimimize göre doğru çizdiysek bu şekilde bir binaymış arkadaşlar. Bu da bizim zaten e, son e, ürünümüz. Yani bizden, bizim aslında sizden istediğimiz ürün buydu. Ve bunu da şu an elde etmiş olduk doğru bir şekilde. E, daha sonra arkadaşlar e, bu birleştirme yaptıktan sonra aynı isimde sizin D J N'inizin ismiyle bir de alt tire üç D D J N oluşturuyor. Onu da dediğim gibi kat birleştirmeye başlattıktan sonra oluşturuyor. Bizim sizden istediğimiz dosya biçimi de bu şekilde arkadaşlar. Ee, ne eksik ne fazla. Ee, bir projenin çizimi tamamlandı.